Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde çoklu ortam araçlarından bahsedeceğiz web tasarımda. Resim ekleme konusundan ses ekleme ve video ekleme örneklerini yapacağız. Öncelikle resim eklemeden başlayalım. Hemen resim eklemek için masaüstümü açıyorum. Biraz karışık. Masaüstüme sağ tıklıyorum. Yeni bir klasör açıyorum. Resim ekleme diyorum içerisine. Sağ tıklıyorum. Yine notepad'imi oluşturuyorum. Metin belgemi açtım. Metin belgemin içerisine gidiyorum. Dosya, farklı kaydet. Resim ekleme diyorum. Nokta HTML. Metin türümüz yine tüm dosyalar. ANSI'de UTF-8'e değiştiriyorum. Bu şekilde kodumu oluşturdum. Şimdi <clears throat> öncelikle standart HTML tagımı açıyorum. HTML tagımı kapatıyorum. Olmazsa olmaz taglarımı yine ekliyorum. Head tagımı ekledim. Head tagımı kapattım. Head tagımın içerisine title tagımı ekliyorum. Resim ekleme örneği yazıyorum ve title tagımı da kapatıyorum. Evet. Şimdi sayfamızdaki her şey body'nin içerisindedir. Daha doğrusu sayfamızda gördüğümüz her şey body'nin içerisindedir. Body'nin içerisinde olduğu için de resmimizi de body tagının içerisine koymak zorundayız. Resim eklemek için bizim img src diye bir tagımız var. Bu tagı hemen img yazıyorum. Boşluk src eşittirden sonra eklemek istediğimiz resmin ismini ve dosya uzantısını ekliyorum. Resim, bak, res 1.jpg olaraktan ekledim. Tagı kapattım. Şimdi burada resim bir JPG isminde bir dosyamız olması gerekiyor ve bu dosyamızı body'nin içerisinde göstermesini istedik. Hemen dosyamızı, sayfamızı kaydedelim ve bir çalıştıralım. Resim ekleyi açtığımızda hiçbir şey göstermedi. Hiçbir şey göstermemesinin nedeni bizim Eklemek istediğimiz resim bir JPEG diye bir dosya yok. Böyle bir dosya olmadığı için de ne yapamadı? Bunu gösteremedi. Öncelikle yapmamız gereken resim 1 JPEG isminde dosyayı resim ekleme dosyasının bulunduğu klasöre koymak. Hemen resimlerime geliyorum. Buradan bir resim seçiyorum. Bunu buradan kopyalıyorum ve masa üstündeki resim ekleme klasörünün içerisine yapıştırıyorum. İsmini de ne olarak değiştirmemiz lazım? Bakın, dosya türü JPG zaten. Hemen üzerine geliyorum ve res1 olarak da değiştiriyorum ismi. Şimdi sayfamı tekrar çift tıklayacağım. Evet. Hemen bir bakalım neden göstermedi. Notepad'imiz açık. Evet, image, img search res1 JPEG. Evet, bu şekilde bakalım. Sağlar diyor. Pardon. Şurada tırnağını unutmuşuz. O yüzden çalışmadı. Tırnağını koyduk. Hemen sayfamızı çalıştırdık. Kayu'yu burada bakın ne yapabiliyoruz? Çok rahat görebiliyoruz. Şimdi resmimizi ekledik. Buraya farklı bir resim ekleyelim. Daha büyük bir resim. Resimlere geliyorum yine. Buradan bakın. Şu resmi Ctrl C ile aldım ve buraya yapıştırdım. İsmini de res2 olaraktan değiştirdim. HTML kodlarıma geliyorum. Burada res2 olaraktan dosya ismini değiştiriyorum bakın. Kaydettim ve sayfamı bu şekilde bir daha çalıştırdığımda resmin bütün sayfamı komple kapladığını görüyorum. Bunu bu şekilde değil de küçük bir resim olaraktan boyutlandırabilir miyim? Şimdi ondan bahsedeceğim. Resmimizin image search etiketinin kendi alt parametreleri var. Nedir bunlar? Width, height, border, align, alt. Şimdi bunlar ne işe yarıyor? Width tahmin ettiğiniz gibi resmimizin piksel cinsinden genişliğini belirlememize yarıyor. Height Resmimizin piksel cinsinden yüksekliğini belirliyor. Border resmimize bir çerçeve eklememizi sağlıyor. Border 0 olaraktan yazarsak çerçeve gözükmeyecektir. Border 1, 2, 3 yazarsak gözükecektir. Burada alt fare ile resmin üzerine gelindiğinde yazılmasını istediğimiz metni belirtmek için kullanılır. Align tagı da zaten hizalamak için kullanılan bir tag'tı arkadaşlar. Şimdi resmimizde yine değişiklikler yapmaya devam edeceğiz. Bu resmimize biz biraz özellik katacağız. İlk katacağımız özellik, daha doğrusu parametre, genişliği. Genişliğini yapalım. Evet, genişlik 300 piksel olaraktan ayarlanıyor. Tırnakları unutmuyoruz. Hata verebilir. Yüksekliğini ayarlayacağız. Yüksekliğimizde yine 400 piksel olsun. Daha sonra bunun bakın align tagıyla hizalamasını yapıyorum. Hizalama center. Sonra border'la çerçeve atacağım. Çerçevesini 5 yapmış. Biz de 5 yapalım. Ve alt tagıyla da buna bir şu şekilde gülücük ekleyelim arkadaşlar. Dosyamızı kaydediyoruz ve tekrar bir daha refresh yapıyoruz. Bak, çerçeveli bir, normalde çerçevesi yoktu. Çerçeve ekledi ve resmimizin boyutunu küçülttü. Üzerine geldim.